Şey mi istiyorsun oğlum? Hı? Ne istiyorsun? Sen dilenci misin? on dakika önce yemeğini vermedik mi? on beş dakika önce ödülünü yedin. iki saat önce de öbür ödülü yedin. Başka? Beni salak mı görüyor?
Evet mi dedi şimdi?
Beni mi kullanıyor? Niye kullanıyorsun beni oğlum? İyilik yapınca böyle mi oluyor?
İtiraf etti.
Git annenden iste.
O vermiyor.
Patronu. Gerçekten abartıyorsun ha.
Pabli. Yeter ama. Babaya yağ çekme. Hey.
Ne istiyorsun oğlum?
Pabli. Numaraya baksana bir. Yağcılığa baksana bir. Anne vermiyor mu oğlum? Baba mı veriyor?
Hı. Ne? Ne diyorsun ne? Ne? Bir şey mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Sevimli sesini çıkartıyor şimdi, farkında mısın?
Hı? Buradan mı istiyorsun? Al hadi. Hepsi senin, buyur.
Aha. Aha.
Hadi bak.
Şaşırdı. Neyi alacağını şaşırdı.
Ne oldu? Kuyruk niye titriyor? Hayır oğlum, hepsi burada ya. Al. Almayı beceremiyor musun?
<laughs> Kuyruğu titriyor resmen. Heyecanlandı.
Ben seni sahtekar, ne şerefsiz adamsın ya.
Dur onu açma, bir tane açık vardı.
Biliyorsun değil mi?
Açık vardı.
Açık ya işte.
Bunu mu istiyordun oğlum? Ya biraz küçültsene, yazık boğazına takılacak. Hı, şöyle küçük. Annesinin akıllı oğlu. Kuyruğunu yer annesi. Uy. Pabli, doydun mu oğlum? He? Doydun mu annem?
Ağlasana lan yine.
Doymadın mı oğlum? Pabli. Ne oldu annem?